Arkadaşlar şimdi Yusuf evde Hot Wheels arabalarını bu şekilde buradan kaydıracak. Evet, şimdi başlıyoruz. Önce hangisini kaydıracaksın Yusuf? Evet, kaydır bakalım. Bakalım nasıl kayacak arkadaşlar. <gasps> Diğerini de kaydır. Evet, izliyoruz bakalım. Evet, bu da kaydı. Bakalım en büyük hangisi gidecek? Bakalım Yusuf en çok hangisi daha çok gidecek? Bu buraya kadar geldi. Bakalım. Bak bu geçti, gördün mü? Bak diğerini at. O Audi araba daha hızlı gitti. Diğerlerini de yap.
Diğerlerini düzelt.
Evet, onları da at. Evet. Aa, o yandı. Evet. Kırmızı arabayı deniyoruz. Kırmızı araba da gitti. Evet. Evet, o da buraya kadar. Bakalım diğerini de at.
Buna geçeceğiz.
Evet, bakacağız hangisi daha çok gidecek.
Şimdi sıra.
Aa. Şimdi onu at bakalım. Bakalım o nasıl gidecek arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Evet, ışığını açtı şimdi Yusuf. Şimdi basıyor. Oo, Yusuf o da yenemedi. En çok Audi araban yendi Yusuf. Evet, kazanan Yusuf'un Audi arabası.
Audi araba.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Ama yanına gitti.
Güle güle.